Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık. Hazırız. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun. Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
İyi vurdu. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Zeki Çelik ortaya doğru oynuyor. Kaleci duruma müdahale ediyor. Hakan Çalhanoğlu. Eren Elmalı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Faes topu uzaklaştırdı. Tielemans. Lukaku. Kaleciye dönüyorlar. Tielemans. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Bitirebilecek mi? Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep.
The goal scorer for Turkey after twelve minutes is number nineteen.
Aklımda kaldı herhalde.
Belçika şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir sıfırlık skor var. Hakan Çalhanoğlu. Türkiye hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Abdülkerim Bardakçı.
Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Merih Demiral. Eren Elmalı. Kerem Aktürkoğlu. Eren Elmalı. Merih Demiral. Zeki Çelik. Çok uzağa gitti, yakalayamadı. Tielemans. Lukaku topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Abdülkerim Bardakçı. Kenan Yıldız. Tehlikeli bir pas. Yakalayabilecek mi? De Cuyper ön sezilerini devreye sokuyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Hakan Çalhanoğlu kısa oynamayı deniyor. Top bir kez daha dışarıda. Tekrar korner. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Hakan Çalhanoğlu çok uzağa bakmıyor. Taç kullanılacak. Hakan Çalhanoğlu. Zeki Çelik. Orta geldi. De Bruyne. Lukaku. Açık net bir frikik. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Depast. Neredeyse otuz dakikalık süre tamamlandı. Çok adamla kademeye geldiler. Meunier. Onana. Savunma beklenmedik yerden geldi.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Zeki Çelik. Merih Demiral. Eren Elmalı. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Zeki Çelik. Hakan Çalhanoğlu. Şut çekiyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Türkiye ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Trossard faulün hedefi oluyor. Onana. De Cuyper. Kenan Yıldız. Orkun Kökçü. Sağa doğru. Devre arasına son beş dakika. De Cuyper. Lukaku. Ve top ortada. Aşırtıyor. Güzel bir yerde iyi yakaladı.
There will be one minute added time.
Müthiş bir hareket. Ve geri dönmeyi tercih. Ve şut! Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Kenan Yıldız. Geri yolladı. Hakan Çalhanoğlu. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Eren Elmalı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Çabalar gayet yerinde.
Everyone, please welcome to the field our players.
Konuşabileceğimiz bir sürü şey var. Ama aslında yalnızca bir gol görebildik. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Türkiye devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Orkun Kökçü. Enes Ünal. Enes Ünal.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Orkun Kökçü. Eren Elmalı. Güzel bir pas geldi. Geri çeviriyor. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Son vuruş. Topu ağlarla buluşturuyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
The goal scorer for Turkey after fifty-five minutes is number nine, Enes Ünal.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Türkiye farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin. Türkiye gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Onana. Tielemans. Sola yolluyor. Etrafında kimse yok. Top Kevin De Bruyne'de. Çok iyi oynadı. Üzerine düşeni yaptı.
The attendance for this match was eighty-one thousand and seven.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Depast. De Cuyper. Umut vadeden bir pozisyon. Harika performans. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Eren Elmalı. Orkun Kökçü. Birilerini arıyor. Üstten yolluyor. Tielemans. Depast. Kevin De Bruyne'de top. Daha iyi paslar gördük. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Ve pasa müdahale geldi. Trossard. Geri dönmek zorunda kaldı. Tielemans. Trossard. Kerem Aktürkoğlu. Merih Demiral. Zeki Çelik.
Abdülkerim Bardakçı. Eren Elmalı. Kerem Aktürkoğlu. Aradan gönderiyor. Geçmeyi başarıyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Tielemans. De Cuyper. Pas isabetsiz. Fırsata dönüşebilir. Geçmeyi başardı. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Abdülkerim Bardakçı. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler.
Evet, hata yapıp skorun değişmesine izin vermeyeceklerini düşünüyorum. Muhtemelen artık son düdüğü bekleyecekler.
Müthiş bir çalım. Orkun Kökçü. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Fırsat ya. Kenan Yıldız. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Tempo yükseltebilirler. Sağ kanada oynadı. Doku kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Substitution for Turkey, number seven, Aktürkoğlu. Number eleven, Yıldız. Number thirteen, number two, coming on the field, number twenty-one, number fourteen.
Mert Müldür. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Güvenli oynuyor. Buraya kadar maç bitti. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler. Deniz Gül maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Maçın başına dönecek olursak attıkları erken gol maçın geri kalan kısmındaki oyuna oldukça fazla etki etti. Oyunu istedikleri şekilde ve rahatça oynamalarına yardımcı oldu.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.